Ama trafik yoğunluğu olmadığı zaman işte yapalım. Burada biz çok küfür yiyoruz ya.
Yani muhtemelen haftaya gireriz başkanım, öyle diyorum size.
Girelim ya.
Hafta öyle bitiyor.
Girelim.
Kavşak bitsin başkanım, girelim.
Buradaki şey
Alt tabakada kavşak daha güçlü olduğu için kavşak kullanıyor.
İlimizde bildiğiniz gibi e, otoparkta sorunlarımız vardı. Bu sorunları yaşıyorduk. Bu nedenle ilk etapta e, bu, biz burada stadyumun arkasında atıl vaziyette bulunan bölümde iki bin beş yüz metrekarelik alanda çalışmalara başladık. Minimum iki yüz araç buraya park ederek şehir içerisinde bir rahatlama sağlayacak. Bu şekilde hizmetlerimizi artarak sürdürmeye devam edeceğiz. Ee, emeği geçen tüm arkadaşlara teşekkür ediyoruz ve ilimize yapılan çalışmalarımızın hayırlı olmasını temenni ediyoruz.